Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubu açıyoruz. Böyle günlerce zaten gelmesini bekliyordum. Şimdi size hangilerini istediklerimi göstereceğim. Şöyle şu bu bunlar çok tatlı. Sadece şu ikisini çok beğenmedim. Onun dışında hepsi çok güzel bence. Şimdi açalım. <clears throat> Ben açayım. Orijinalleri gibi cırtlamıyor. Neyse cırtlatmam gerek yok. Ve içinden şöyle çıkıyor. Labubu. Şimdi şu kutusunu alalım ilk ama ay. <laughs> Pardon. Şimdi arkadaşlar böyle açıyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Acaba hangisi? <gasps> Secret çıktı. Oha! Arkadaşlar durun bir dakika çıkarayım. Secret. Oha, Secret. <laughs> Şu an elimde tutuyorum bunu. Arkadaşlar çok tatlı. Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.